PHOTİNİA FRASSERİ Red Robin. Alev çalısı. Kırmızı gövdesiyle, kırmızı yapraklarıyla çok etkileyici bir bitki ve aynısı bir alev çalısı daha. Çalı formlu alev çalısı. Bu bitki hayatına, daha doğrusu döngüsüne kırmızı sürgünleri ve yapraklarıyla başlayıp daha sonra beyaz çiçekleriyle devam edip en sonunda siyah nokta böyle mürver bitkisine benzer şekilde bir çatıyla, bir zırhla kaplanır. Bu bitkinin hareketliliği diğer birçok bitkideki tek düzelikten daha farklı, bize daha başka şeyler anlatan, kişilerin, bazı karakterlerin hareketliliğinin ne kadar kısa vadede değer üretebileceğini gösteren bir bitki. Tamamen birbirinden ayrılan dönemlere sahip, sürgünleri, çiçekleri, o dönemlerdeki yapıları bambaşka olan bir bitki. Bu konuda çok ilgi çekici buluyorum ben alev çalılarını. Özellikle çalı formlu alev çalılarını. Çok şey anlatıyorsun. Teşekkür ederiz.